Tam diyecektim Emir ölme ar damarını sikerim diye.
Hayırdır lan?
Hayırdır la, hayırdır la, hayırdır.
Gel lan buraya. Bak şeyde silah değiştir.
Aa. La oğlum la. At onu aşağı, onu aşağı at, onu aşağı at.
Gidiyorum.
Ananı satayım. Lan sen ne yaptın bana oğlum?
Hey bak meydanda oturuyorsun bak, yarın 20 dakikalık yol gelir sikerim ben seni.
Neden benden geliyorsun koçum sen?
Şey var. Ben de bırakmadım. Sen bırakmadıysan ben bırakmadım. Bu neyin perk'ü lan? Pardon.
İnanılmaz kaybediyorum.
Saatin var mı la?
Ne var mı?
Babanla mı? Geldi amına kodum sakatı bak bir yerden ses geliyor.
Kanka dursana, burada aptal bir şaka yapıyoruz da dur.
Hop hop al şunu.
Bak bak. Bak tiplere bak ya. Birbirlerini heal'layıp ne yapıyorlar ya?
Kim amına koyayım kanka, adam astı sadece ya.
İşte diyorum ya, aa ben takıntılı oldum.
Geliyor Huka geliyor.
Lan Huka geliyor. <laughs> Hala eğiliyor orada ya. <laughs> Kanka otistik, yemin ediyorum Messi otistikliği var.
Ya Bulut sen ne mal adamsın kanka, niye buraya getiriyorsun adamı?
Ben de değildi ki ya.
Ne konuşuyorsun o zaman? Gel gel kanka.
Beyler yarra yedik. Hop window fake anneni sikeyim.
Emir baban nasıl?
İyi kanka nasılsın? Seninki nasıl?
İyi kanka çok şükür.
Allah daha iyi etsin.
Gel amına koyayım, gel gel. Gel.
Ya
gel. Gel buraya gel. Kaçma gel. Ne oldu? Amına koyayım intihar bombacısıyım gel.
Oğlum ne iyi konuşuyorsunuz ya.
Oh hell no man. What the fuck?
Bu seni yeteyim o
Ne oluyor oğlum?
Buraya gel. Buraya gel. Dur bir.
Son 2'ye gideyim ben.
Sen hiçbir yarrağım olamazsın.
Abi kollara bak, Milka inek maskesi maskotu gibiyim amına koyayım.
Ya sen niye çekiyorsun? Crack sunucular değişmiş lan. Hiç kimse ses açmıyor. Ağzıma tüküreyim.
Kanala abone olmayan herkesi götünden s**eyim. İyi günler.